Kaynaklanıyor. Neden? Çünkü medreselerde genellikle Hanefi fıkhına ait, Maturidi'ye ait eserler okutulmuş. Ee, İmam-ı e, Gazali'nin kitapları bu yüzden medreselerde okutulmadığından dolayı pek e, halk arasında neşv-ü nema bulmamıştır. Gazali, İslam eğitim tarihinin geçiş dönemi alimlerindendir. Bu geçiş döneminin değişim sürecine karşı genelde eleştirel bir tutum, bir duruş sergilemiştir İmam Gazali. Bir fakih, bir kelamcı aynı zamanda formal bir eğitim kurumunda öğretim elemanı olarak çalışan Gazali, zamanla hayatın ve eğitimin amacı, alimlerin görevi ile ilgili olarak derin bir tereddüte düşüyor. İmam Gazali hayatın anlamı, önemi, öğretimin amacı, içeriği, yöntemi konusunda yeni bir bakış açısı geliştirmeye kendisini sevk ediyor. İmam Gazali kendisi de dahil zamanındaki bilginleri ahlaki bir çöküntü içinde görmekte, bunların tedris, usul ve muhtevasının faydadan çok zarar getirdiğini düşünmekte. Bunun yanında yine Gazali Yunan felsefesine, özelde meşai filozoflarına İbn Sina ve Farabi, Aristo'yu takip eden, onun eserlerini e, tercüme eden İbn Sina ve Farabi gibi İslam düşünürlerinin İslam inancında olmayan düşüncelerin İslam akidesine sokulmasına sebebiyet verdikleri için onları yirmi noktada yanlışa düştüğünü, bu yirmi noktanın üç tanesinde küfre, tekfire düştüklerini söyler.
Gazali, İmam Gazali bunu gerçekleştirmeden önce, tekfir etmeden önce filozofları, felsefeyi, önce felsefeyi tamamen öğrenmeye adıyor kendini. İki yıl Yunan felsefesini, Aristo felsefesini oturup okuyor, sadeleştiriyor, özetliyor ve bununla ilgili kitap yazıyor. Felsefenin kendisiyle ilgili, felsefenin kendisini özetleyip yazıyor. Yazdıktan sonra, bu eseri yazdıktan sonra da o fikirlere karşılık reddiye yazıyor. Onların bu fikirlerinin bu yirmi noktada da yanlışlıklarını, üç noktada tekfire düştüklerini, küfre düştüklerini İslam alimlerinin ifade ediyor. İmam-ı Gazali tüm hayatı boyunca yazdıkları tüm eserlerini önce niye yazacağını, sonra neyle ilgili yazacağını, daha sonra da onunla ilgili olan bir eseri yazıyor. Yani tamamen sistemli bir şekilde faaliyetlerini yürütüyor. Mekasidül el Felasife, felsefenin maksadı diye yazdığı eser, filozofların, Aristo'nun felsefesi. Bunu herkesin anlayacağı bir şekilde yazıyor. Yani halktan bir kişi de okusa bunu anlayacak. Buna karşı Tehafütü Felasife diye bir eser yazıyor. Buna karşılık olarak, reddiye olarak. İki sene oturuyor, felsefe çalışıyor. Ve bir senede ona karşı red, reddiye üzerinde çalışıyor. Yani yanlışları üzerinde çalışıyor. Bu kitaplarında filozofların görüşlerini doğru ve yanlış olarak tespit etmiyor. Olduğu gibi yazıyor. Mekasidül Felasife'de. Olduğu gibi yazıyor. Yani bu yanlıştır, şu doğrudur diye değil. Daha sonra bunu yapacak. Yanlışlarını daha sonra Tehafütü Felasife'de belirtecektir.
Bundan maksadı felsefecilerin görüşlerinin tam anlamıyla anlaşılması, görüşlerinin tam anlamıyla bilinmesi için yazıyor bunu. İmam Gazali bunları bilmeden tenkit etmenin imkansız olduğunun görüşündedir. Yani bir şeyi bilmeden, öğrenmeden tenkit etmenin imkansız olduğunu biliyor. Yani yapsa, karşı görüşü bilmeden, öğrenmeden tenkit etse hemen çürütülecek karşılığında. Çünkü neyi tenkit ediyorsun bilemiyorsun. Bunun imkansız olduğunu bilerek sistemli bir şekilde bu işi yapıyor. İmam Gazali bu töhmetten kurtulmak istiyor. Bilmeden tenkit etmenin töhmetinden kurtulmak için böyle yapıyor.
Hocam son on dakikanız.
Günümüzde de günümüzde de bu İmam Gazali'nin yazmış olduğu Mekasid-i Felasife felsefe tarihi niteliğindedir.
Son on dakikanız.
Önemli bir eserdir. İmam Gazali az önce ifade ettiğimiz gibi belli başlı kitapların hepsini belli bir sisteme göre, programa göre belli bir çalışma içerisinde yapmış. Problemleri ortaya koymuş, merhale merhale onları çözmeye çalışmıştır. Hangi kitabında hangi meseleyi ne şekilde ele alacağını, ne ölçüde yazacağını, ele aldığı meselelerin diğer meselelerle olan alakasının başka hangi kitapta ele, ele alınması gerektiğini gayet iyi biliyor. Her kitabında plan, program dahilinde fikirlerini beyan ediyor. Felsefe tarihinde böyle planlı, programlı düşünüp yazan başka bir düşünür yoktur tarihte. Aristo'nun bile eserleri incelendiği zaman hangi eseri hangi eserinden önce veya sonra yazdığı bilinemiyor. Ama İmam Gazali bunu sistemli bir şekilde yapıyor.
İmam Gazali felsefeyi daha yaygın hale getirip daha aydın, geniş bir okuyucu kitlesine felsefe, felsefi bir seviye kazandırmak amacıyla nadir rastlanan tenkit anlayışıyla neleri alıp neleri almamamız gerektiğini gösteriyor. Bu davranışıyla İmam Gazali okuyucuların da tenkitçi bir anlayışla okumalarını gerektiğini düşünüyor. İmam Gazali felsefi geleneğini üç grupta ele alır. Bir, küfrü icap ettiren kısımlar. Küfür olan kısımları. İkincisi, bid'atı gerektiren kısımlar ve üçüncüsü de esasında inkarı icap ettirmeyen kısımlar olarak üç bölümde e, geleneğini sürdürür, inceler. Az önce ifade ettiğimiz filozofların üç noktada küfürle itham edilmesi noktaları, birincisi alemin ezeliliği konusudur. İmam Gazali ehl-i sünnet çizgisinde olan bir düşünürdür ve onlar gibi düşünür. Allah'tan başka ezeli olan bir şey yoktur. Onun dışındaki her şey yaratılmıştır. Felsefe ise, yani Aristo felsefesi ise Allah dışında, yaratıcı dışında, biz yaratıcı diyoruz. Yaratıcı dışında bir cevherin özün daha olduğunu ve her şeyin e, o özden meydana geldiğini, bu da Allah'ın ezeliliği inancımıza ters düştüğünü ifade etmek istiyor Gazali. Allah'ın cüz'ileri bildiğini inkarı.
İmam Gazali Allah'ın her şeyi kuşatan bilgisi konusunda çok uzlaşmaz. Kesin bir üslup kullanır. Allah karanlık bir gecede yalçın bir kaya üzerinde siyah bir karıncanın yürüyüşünden bile haberdardır der. O havada uçan